Çiftlesene en sağa çok iyi uzat atmış. Vur. Ma yürü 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 uzat hazır hazır koş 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 uzat. Vur aga. 2.60 vursan ileri doğru yıkılacak. En sola FR45 gel hazır. Vur. Vur 70'ini sola doğru. Tam arkaya gel. Ben de gel ben de gel. Ben o adamın üstüne oynayacağım bugün ya. Ne yöne giderse kovalamayın amına koyayım ya. Gelsene soldan ben de gel. Basarsın bilesle. Şalov ne yapıyorsun kanka?
Küçüğümü bastım. Küçüğüme çektim.
Toz bas gel direkt öne doğru FR45 hazır. Vur. Ma çık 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 çık. Dön safa bırakma April'i bırakma. Bırakma onu bırakma bırakma bırakma. Kovala onu kovala. 60'larla uzat. Vur ileri. 70 de vur Fer'e doğru. Vur vur kalkacak vur. FR45'e kadar vur. Restore sil orada.
Kit.
Silerek vur. Silerek vur. Safa dön safa dön safa dön. Kickroll'la dön safa restore silerek bırakma.
Alırsın beni.
Bırakma aldım ben. Safı bırakma. Devam et Fer'e. En sağdan birden koşacağız. Gel sağlı. FR33 ileri oturturum bak. Koş koş koş. Devam et. FR33 ileri hazır. Vur altına. Direkt FR45 yaklaş. World için teşekkürler uzat. Vur. 70 de vur. Bakamadım abla. Vur vur vur. Full vurun aga. Full vur. FR45'e kadar boşalt. Geri gel bir sonra. Çok güzel. Çık. Z'den attention attention attention. Soldan arkanda Shizo'ya vur.
Biles biles.
Shizo'ya vur.
Kitim var.
Sağda sağda içinde benim kafamda. Benim kafamda. Bildim gel buna. Bırakma. Biles basarsın. Bırakma. Z'den oyna. Z'den oyna. Z'den oyna. Z'den oyna. Z'den oyna.
Z alacak, Z alacak.
Bir tur dal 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 dal. Eko'ya oturdun dal.
Oo, burası çok kötü. Furkan minik var mı?
Gürkan al, Gürkan al, Gürkan al, Gürkan al, Gürkan al.
Tamam Gürkan at. Ton at o zaman.
Alacağım, aldım, yapıyorum, alt yapıyorum direkt bak, dikkat et.
İbo 4'ü çek. Toz bas. Direkt en sağa döndürsene çarları. Koş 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 koş. Ben de koş koş.
Kürat gel.
Bekle orayı kasa attıracağım. Bekle bekle bekle. Bekle gitme. Koş 70'lerle hazır. Vur. FR 45 at altına doğru. 60 da vur. Vur vur 60'ını da vur. Hemen geri gelsene sonra. Çık geri be. Nova yemezsin çık.
8'i alacağım, biri al.
Biri aldım ben.
Beni aldığın gibi dön dön dön. Direkt Fele'ye vur. Beni aldığın dön Fele'ye vur. Koş abi ilerleri.
Biles bas.
Bas birisini devam et. Devam et. Fele'ye vur. Fele'nin altına doğru 60. LR 45 vur be. FR 45 el aynı anda 2'ye. 1. Vur 45. Vur 70'ini. Çıkma full vur. Altına vur yıkılsın. Vur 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 vur. Devam edin. Fele'ye devam etsene şimdi. Fele'ye teklemeye devam et. Z'den Safa gel Greenman. Z değişerek vur. Sıkıntı yok. İleri bir daha ileri. Ben bir kör attım Fele'nin altına doğru. İleri gidip vuracağız. Gel sağdan aç'a sağdan aç'a. Soluna 60'larla hazır. Bekledim ben canını aldım. Koş. Kafana 60 hazır. Vur aga. Fele'ye doğru FR 45 60 70 vur. Bak FR 45 60 70 vur. Nova anca gelecek. Vur Fele'ye kalksın. Oğlum bu ne? Vur vur vur. LR 45'e kadar vur vur.
Felo ölüyor.
Ananı sikeyim, ne
Fele'ye
Kutuya
oluyor oğlum?
vur. Fele...
bakıyorum.
Geri gel. Bir tur çık. Bir tur çık. Bir tur çık. Herkes gitmesin. Çık.
Kutuya bakıyorum.
Tam bak. Altına 33 oyna.
Bizde lan. Kesin.
60'larla 2. Altına 60'larla 1 hazır. Vur aga.
Yok bizde değil.
60 vur. FR 45 at. 70 vur sonra. Çok güzel lan.
Vur vur 70'ini vur. Alıyorum hızlıdan.
Sil.
Al.
Yaparsınız. 3 5 8 6 yap yap yap. Gelenler Z'ye vursanız abi. Bana W oyna.
Çek kanka. Çek.
Koş kanka benimle beraber sağlı.
Benim de böyle.
Direkt önüne 60 vuracaksın.
Bastım o.
Koş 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 hazır.
Bir.
Z'den saflayarak ileri 60 uzat.
Sil.
Sağlı vur ileri. Tek at ilerle bir daha git, çık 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 çık. Soldan saf alarak çık çık çık. Arkana Ferek 5 vur. Vur 70'ini.
Sil. Aldım onu, aldım sil.
Vur vur vur. Ferek Z'den hemen staff. Z'den hemen staff.
1'e geçe şey 2'ye geçelim bu arada.
Hemen ikiye geçsenize.
Tamam sil.
Çıkın abi hızlıdan. Gelin abi. Çiftleyerek gel. Çiftleyerek gel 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 gel. Devam et, altına hazır. Vur.
Tekini attım.
En sağ, devam bir daha Felon'un altına FR 45 uzat. Vur. Vur 70'ini 60 da vur.
Restore attım.
Felon'un altına doğru. Full nova vursana be.
Bıraktım.
Hemen geri kaç sonra sağlı çık sağlı çık sağlı çık.
Bunlar 45 öldü lan.
Sağdan staff oyna. Sağdan staff oyna.
Gördünüz mü?
Bırakma Mayremi'den akülüyorsun.
Restore sil.
En sağ açıktakine vurarak yürü gel devam et.
Arkamız geldi Felot Tepesi.
Durma. 10 alırsın. Durma.
Bastım o sil.
Oraya FR 33'lerle durma hazır. Vur FR 33'üne. FR 45 hazır. Geri kaç geri kaç.
Sil.
Durma. FR 45 koş oraya hazır.
Ben attım şunu.
Tamam direkt koşsun oraya FR 45'lerle yürü.
9 attım sil.
Sağlı bahçeye doğru vuracağım bak gel benimle.
Gürkan şey DB'liyim.
Okçuya vur.
Attım onu.
Okçuya vur vur staff tekte ona. Bak falan şey geliyor. Bana bir çıkar mısınız? Hepiniz çıkın bir. Sol bahçe gelsin sağdan ortalıcı doğru. Koş şimdi felo şeye doğru. Bola doğru koş. 60'larla koş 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 koş. Uzat hazır. Vur. FR 45 atın sola doğru. Hemen ilerle sonra sağdan gel. Bum amına. Mermi misali.
Oğlum var ya tam mobilik yer amına koyayım ya.
Gel FR 33 sola sola hazır. Felo ileri hazır. Vur 33.
Haydi.
Vur 70.
9 attım.
Hemen soldan Z'den staff oyna. Z'den staff oyna gel. En soldan devam et. Bir daha FR 45 60 yapacağız. Felo'nun altına doğru bak. Sağlı koş şimdi FR 45 ileri hazır.
Restore silsene.
Vur. Vur 60'ını. LR 45 yatın abi. <laughs>
Sana şuraya oğlum.
En sağ boş ha.
Geri gel.
Geri gel.
Mermi gibi yemin ederim. Toz bas koş koş. Bir daha Mono'ya FR 33 cüceye doğru ileri doğru biraz yaklaş.
Biraz.
Abi ice yedim. Nice. Staff vur. İleri ileri en sağ 70'lerle ileri gel. Burayı kestiler. Fer'in altına sollu FR 45 hazır. Vur. Vur 70'ini. Çıkma 60 da vur tutarak ileri doğru. En soldan gelin benden sonra. Bahçe var. Benle gelirsin hatta. Bana gelme.
Bak onların giriş geliyor da.
Çıkın geri siz. Bana gelme.
Tamam.
Yürürken hep bilet basayım mı Furkan?
Aldım.
Evet evet.
Yo söyleriz ya.
Sana söyleyeyim ben unutuyorum biliyor musun?
Tamam gel benimle. Küçülmeye doğru atlarsın bu arada. Küçük oyna bir turda. Beni gördün direkt tek açacağız önümde. Toz bas. Bak 70'e bence tek ya şakasız gel.
Biles bas, sweeping bas.
Çitin sağından gel. Çitin sağından gel. 70 hazır. En sola 70 çite vur aga. Çite vur değecek. Kafana vur 2 nova. Vur vur. Z'den staff oyna.
Soldan çık, geri çık, geri çık. Borte, borte.
Vurdum ona. Z bas sekte. Atma yürü yürü. Gambling'de kal koşsana bir. LR 45 ileri herkes hazır. Vur LR 45 hemen birliğe koş koş yaklaş. Vur. Tekte ona. Bir daha tekte. En sağ çite at. Sol meşeri gördün. Z'den vur var yere. Sola koş sola koş. Bırak buraya. Yaklaşın benimle.
Bekledim 60'larla staff atarak. 70 sağına hazır. Vur. 70 tek at en sola dön sonra. Sağ ileri gördüm, oraya vurduracağım bu arada. 60 uzat vur. FR 45 at sağına doğru. En sağda vur. Devam et sonra Z'den safa.
Oğlum tek yiyorlar lan.
Çok keyifli değil mi? Geri gel.
Niye böyle?
Bayağı
Böyle değil önceden.
7 Mage faktörü kanka.
Çık çık çık. Z'de Strange Boy'u vur. Bırakma bırakma bırakma. Warrior'ı devam et.
öldü.
İçindeki Warrior'ı bırakma. Ha, beni gördün beni gördün gel.
Var
Bırakma burayı şimdi. Ha, bunlar Mustafa abiymiş. Yanlış kişi. Neyse ben de gel. Siktir et. Kür al Turgut. Son 10 kal. Ben seni alacağım. Z'den saf oyna. Soldan devam edin. Fear'e geldim. Fear'e geldim. Fear'ın altına FR 45 hazır. Billy'de kal. Tekleyip 70 hazır. Tekle. Geri gel 70 vuracaksın hazır. Vur. 60 doğru altına doğru. Vur vur 60'ını da vur. Yıkılacak. FR 45'e kadar vur. Geri gel sonra sal oraya. Arkanda Z'de Nerite bırakma. Bırakma onu.
Bırak.
Tam tor atamayacak. Bırakma onu.
Bastım mı? Bastım.
Onu bırakma bırakma bırak. Geri at kendini, geri at geri at. İki parti geliyor. Bir tur ton at.
Kanka biles basın bak, biles basın.
Hızlı ton at. Bak hızlı ton at alacağım. Telefonu düşürdüm.
Low'dum ya, atamadım.
Nasıl öldü lan geri? Güzel info.
Yaparsın. Güzel info hesabı. Toz bas. Gel ben de bir daha tam tersi Gambling'e doğru dönersin. Toz bas kanka. Olmayan sweep bassın. Direkt en solunda gelsene 70 hazır. Vur. 60 doğru oraya doğru. Vur vur uzatarak vur değecek. Soldan Z'den asasa vurarak yürü. Z değiş. IC'ye var. Aynen IC'ye vur. IC'ye vur bak sağdaki kaos.
Arkama gel. Arkama gel.
Arkam vurdu.
Arkama gel.
Gel staff'a gel staff'a gel gel. Meşeri staff gel. Meşeri staff gel. Bilesin varsa staff'a gel. Sağdan ben alacağım ölüyü. Tepeye doğru çıksana bir durma. Restore sil arkana kafana Ferek 5 hazır.
Sil attım onda.
Vur Ferek 5. Vur 60'ını. 70 de vur lan ölecekler.
Geldim. Bastım on, bastım on. Tut, tut, tut.
Ya bir de staff'a koşuyorlar canlarım benim.
Çok iyi. Çık tepeye doğru.
Bir tık geç attım. Target'taydım, ona göre nova attım.
Bir şey diyeceğim. Bana hızlıdan nasıl kapatacağımızı ton atın, ton atın.
Bir tık geri gelsene, taşı taşı.
Gürkan 5'i al. Sıkıntı yok aldım. 4'ü ben alacağım.
Bir daha çek, bir daha çek, bir daha çek 8'i.
Aldım.
Ben 6'yı aldım, 4'ü alacağım. Yukarı çık durma. 6'yı ben aldım.
FR45 var alta.
Arkana Ferek 5 hazır. Vur. 60 vur sonra kanka be. Z'den saf oynasanız abi. Z'den saf oyna.
60 gelmedi ki, neyse staff.
Tamam sıkıntı yok. Saf oyna. 70 var mı? FR 33 hazır.
Evet.
Vur 33. Vur 70'ini. Z'den saf oynasanız da gitme gelene vur. Z bas sekte ya. 33 çok saçma attırdım aslında. Z'den saf oyna. Sol alta beni görsen toz bas. En sol var. Gördün gördün. Koş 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 koş. Bekledim sizi. Küçülseniz o ara. Sola tek atacağız ya.
Ulan durası bitti ya.
Sağa da gördüm. 75'i bas bas kanka bas. Bekleyeceğim sana. Z'den saf en sağ arkana tutkulu yerin kafaya doğru gel. Direkt 70 oraya. İleri doğru bak. Meşer doğru. Gel gel gel. En sağlı gel benimle. Fier staff oyna. Sağdakine devam et ya. Mage mi? En sağ tepe gelsene. Buraya 70 hazır. Vur. 60 doğru oraya doğru. Çok iyi ya. Dön geri.
Gerek kalmadı oğlum, niye vurdun?
60 vurmayanlar ben
Vallahi ben vuruyorum kanka. Nova'ya bedava amına koyayım.
Ben vurdum aga ya.
Hiç uğraş.
Vurma dese vurursun ha Gökhan.
Vur bedava amına.
vurmadım abi.
Vur diyorsa vuracaksın oğlum. Bak o da vurma dese vuracak ha Furkan.
Aynen öyle. Orospu rollenme.
Evet abi.
Maze var solda. Neyse.
Dön sola hazır. Vur ona.
Sol bahçe var.
Çift tek onu. En sola koştum Meşer doğru. Gel gel. Çitin solundan gel.
Uf evet evet evet.
Direkt atmış. Hazır.
Bilet.
Çiftle 70 hazır. Vur vur vur. Yıkılacak vur.
Onları sikeyim.
Vur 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 vur. Sola doğru vur.
Ne KS gitti oğlum?
Hepsi biz oğlum.
Racını.
O değil de 7 magi değil mi böyle?
Z'den saf abi, Mete'ye bozuyoruz artık. Z'den saf oyna.
Mete yeni meta kardeşim. Tekle Kırşehir.
Bir de 6 FR olduğunu düşünsene İbo. En side'leri direkt atmış. Koş koş, iç içe yürü. İç içe yürü, 60 yürü hazır. Z bas vur bir hızlıdan. Sonra devam et sola doğru 60'larla bir daha. Sağ gördüm bu arada. Sola koş koş koş. Direkt 60 hazır. Durduğu gibi hazır hazır. Haydi 60. Sağdaki mage gelsene. Lere mage koş ona hazır.
En sol Asaslar gelecek.
Tamam, dön sola. Asasları Lere 45 attım. Şu Price'e kal. Soldaki Marabel. Direkt 70 daha vurdurabilirim. Onu bırak, sağdaki Price hazır. Onu da çektik ya. Marabel'de kal, sağdaki Price yaklaş. Sollu yürü hazır. Tekle onu. Geri gel bir 70 vuracağız. Geri gel bir tekle onu. Çok güzel ilerle. Arkandan asas açacağım. Z bas tekle.
Asas açtım.
Hızlı tekle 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 tekle. Soldan Z'den asasa yürü. Direkt safı asasa vur. Başkasına vurma.
Maraya.
DB yan kendine geri atsın. Z'den devam edin.
Bir Xcloud.
Exclude nice. Birli hazır. Z vur. Çok iyi ilerle. Benden DB olur ha.
Bana 3 tane küçüme şey versenize ya küçüme.
Önümüz önümüz evet.
Koş koş koş, en sağa gel, en sağa gel. Toz bas direkt 70'lerle çıktığın gibi hazır. Vur. Tek at ilerle 60'larla tepeye doğru uzat. Vur sağla. FR45 alsan tepeye doğru. Vur FR45'inde. Ben sana atıyorum veriyorum bekle.
Durat 5 tane versin.
Arka geldi, asaslar geldi, dikkat et.
Durat veremem. Pustan alacaksın. Durat ver. Z'den safa dön.
Arkan staff staff staff.
Staff'a dön.
Marabel hemen sağda.
Geri at kendini. John'dan Marabel'e vur. Z değiş. Z bas hazır. Tekle. Hemen Z'den staff oyna sonra. Turgut'u kafaya doğru gel. Z oyna. Bu Kuren dahil vur.
Fatih Terim öldü. Gel.
Gördün parti başkanına. Geçtin geçtin geçtin. Hızlı geçtin. Nice lan.
Oğlum 7 mage dayanmıyor staff adamlara. Bizim giriş de var da.
Z bas sekte Betty Cooper. En sola direkt 70. Yaklaş yaklaş bende. Bir daha Z bas vurun aga.
Salla olursun. Burayı topladı Furkan bu arada da gerek yok herhalde.
En sola 70 vuracağım bak hazır. Vur. Bir daha koş sola 60'larla uzat. Vur aga. Ben de gel. Baba.
Ya bu çocuk çıkıyor bende. Amına kodum çocuğu niye çıkıyor?
Şerif geldi az önce bana ya.
Hoşuna gidiyor güldü ama.
He.
Şu dalga gitmedi oğlum ya.
Aynen o bende de gitmedi bu arada. Bekledim sizi. Toz bastım. Sağa dönsene, Karus Bahçe'ye dön.
Bunların giriş geliyor da kim onlar?
Direkt oraya 70 o zaman. Yaklaş.
BR45 meteor deneyelim bakalım nasıl olacak.
Okey. Ama işte Eko'yu döner sonra direkt tek yiyoruz.
Biles ölmeyiz ya Biles Eko'ya. Yere vurmaya düşüyor.
Ha, o da var değil mi?
Z target kalmayın sadece yeter.
Çiftleme geldi.
Toz bas. Ya bu direkt sola hızlıdan atıp ya. Çıkın meyşer geri. İbo gel.
Oğlum tek atardık lan bunlara.
Vallahi ben 3 parti falan sandım orayı da.
Oğlum geri gidin diyor lan Hakan.
Neyse.
Gelin gelin.
Ha. Okçu kesiyorum bu arada.
Alıyorum yap, kıpırdama. Düşme sakın, kıpırdama.
Burada Seni gördüler.
Tekte at bana en sahne 4'ü al, 4'ü al, 70'lerle hazır. Vur kafana.
Vur vur vur. 60 da vur.
60 da vurun lan. Alırsınız beni.
Aldım ben.
Aldım ben de alttım ben almıyorum.
Tamam ben yukarıdayım bir de gelin yukarı.
Düşeni alırsınız yukarı abi. Şalov'u ben aldım. Al.
Z bas vursana be. Miyerse. Yer amına.
Hani föle diye kesmiyorlar.
Dön geri 27 at.
Önümüz okçu var da.
PK'sı dönüyor kanka şu an.
Sağa dön. Kanka bir tarafta Felo'yu kesip bir tarafta kestirmeden PK atmaya çabalıyoruz. Abi yeni gelen herkes hoş geldi. Teşekkürler. Thank you. En sola 70 hazır.
Önümüz.
Vur. Sonra ilerlesen 60'larla yürü.
Aman tek yıl alalım.
Z bas tekte.
Usko'da Teknova yok diyen nerede abi? Direkt ileri koşsan 60'lar. S yaptım iç içe yürü 60.
İbo.
Uzat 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 sola hazır. FR 45 sağ ileri doğru hazır. Vur 45. Atma yürü. Z bas vursana be. Sola koş bir daha 60'larla. Gibi. En sağa geliyor.
Nerede? Aa, sağa bak.
Dön sağ FR 45 vur vur 70. 60 da vursana bir öyle doğru.
Öldüler bence ama.
Vur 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 ölecek vur.
Yok dedim.
Sor.
Niye ya? Bence biri vuramadı aga.
Ben var oğlum, kit yedim kanka. İlk numara.
Belli yoksa net tek yerde ora. 45'e bile kill alınıyor bekledim. Direkt 60 gelecek yürü yürü yürü. Uzat 60. Arkasına doğru sollu direkt. Hatta FR 45 sola doğru. Çitin sağına vuracaksın sollu yürü.
Evet.
Gelmiyor ki amına koyayım, MC vurduracaktım da dön Hakan meleğe 70'lerde şu birlediğim yere hazır. Vur aga. 60 doğru sağlı sağlı. Sonra tam terse döndür çarı. Nice oğlum.
Artık buraya var.
Toz bas, Z bas vur. Bir daha Z değiş vur. Tamam koş koş koş. Sağa koşarsın 60'larla sol bahçeyi gördüm. Safat yakala. Vur onu vur onu vur onu ölsün. Nice. Direkt ileri koşsanıza be. Sağına staff oyna. En sol dip bizden, sağ ileri bizden. Sol ileri geldik.
Giriş giriş çok iyi.
Direkt 60 koş koş. Ferek 5 hazır. Vur. Vur 70'ini. Atma koş. Sağ tepeye direkt 70'lerle hazır. Vur aga. 60 doğru sağ tepeye doğru.
Ya beni kim blokluyor için gelmiş.
Geri gel bize staff'a dön o zaman. Soldan koş sol. Geri gelin geri gelin. Ben de gel. Küçük çabuk kal içimde.
Bir biles bastık gibi.
Bilesini bas. Kal burada soldan çıkacağız. Koş koş hatta çık yürü. Koş hiç durma.
Manlar çoğalmış ama abi. Normalde daha
Direkt en sağa dönsene 70'lerle gel. Hazır. Devam et de onu tekliyorlar ya. Sağ sağ koş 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 koş.
Yok.
Toz bas 60 uzat. Vur. Hemen 70'lerle yürü yürü yaklaş. Vur aga. Atma yürü.
Tek yedi.
tek dedi ama.
Ben arka girişe döndüm. Beni çekersiniz duruma göre.
Bugün PK'da bilesi var abi. Bugün bilesi cayır cayır basıyoruz.
Beni çek, beni çek.
Öne alsana bence
Ben aldım sağa koşsana. Direkt FR 45 70'lerle sağına doğru hazır.
Dur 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 dur.
FR 45 hazır. Vur vur 70. 60'da sollu sollu vursanız be. Sola doğru vur. Z'den sağa gidersin. Alacak mı var?
Magesi var.
Expuç'a 27 atın da.
27.
Öldü öldü.
Helal lan 27
Öldü lan.
27 be.
öldü.
Rahat ki.
Şimdi ki bam bam.
Bu şeyler yok lan. Cennet mal. Neydi onlar bir tane <laughs> vardı.
<laughs>
Videoda.